Yayındayız.
Yayında mıyız şu an? Yayındayız. Evet arkadaşlar, hepiniz tanışma toplantısına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ha, pardon, abi unutuyorum ya. Pardon. Ee, arkadaşlar evet, öncelikle hani pandemiden sonra, önce de zaten daha önce şey yapmamıştım, sunum yapmamıştım. Bu hayatımda ilk kez e, gerçek bir sunum olacak. O yüzden yaşayabileceğim herhangi bir aksaklık için özür dilerim. Ee, böyle sunuma başlayabiliriz. Aa, doğru. <laughs> Ben Emre Berke Özkan, İTÜ Oyun Tasarlama ve Geliştirme Kulübü'nün başkanıyım. Yanımda da...
Ben alayım. Ben Deniz Polat, İTÜ Oyun Tasarlama ve Geliştirme Kulübü'nün etkinlik sorumlusuyum. Şöyle vereyim. Teşekkürler.
Zevkli olacak. Başlayalım. Başladı mı? Bir saniye arkadaşlar. Şu an. Evet, bu da şey, nasıl oynadığınız şey oluyor. Ha, tamam. Tamam, devam edebiliriz. Bir dakika çok. Evet. Evet, direkt başladık arkadaşlar. Bir saniye pardon. En geriye gelsene. Sol, full sol. <laughs> Evet, bunu görmediniz henüz.
Tam daha sonra.
Evet. <laughs> Evet, başlayalım. Öncelikle biz kimiz arkadaşlar? Biz İTÜ Oyun Tasarlama ve Geliştirme Kulübüyüz dediğimiz gibi. Amacımız, e, bu da yazılar gelecek. Aynen. E, amacımız özellikle bu hani asla şey konuşamadım. <laughs> Üç günde bir de bunu tanıtıyorum. E, öncelikle amacımız bu işte oyun tasarlamaya daha yeni girecek insanlar, daha hiç başlayamamış insanlar ilk adımlarında yardımcı olmaya çalışmak. Aynı zamanda bu alanlarında gelişmiş insanlara ve aynı zamanda sektörden insanlara bu yeni gelen insanları buluşturup herkesin kendini geliştirebileceği bir e, ekosistem oluşturmak. Evet, vizyonumuz Türkiye'deki oyun sektöründe yeni bir ekol yaratıp bu ekolü yaymaktır. Bunun detaylarına henüz girmiyor fazla uzun. Ne diyeyim? Evet.
Evet, burada oyun nedir? Ee, uzun uzun konuşup bunun felsefesini yapmayacağım. Şu an çoğunuz oyun oynuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, oyun nedir? Oyun e, birçok açıdan değer taşıyan bir medya ürünüdür. Yani e, şöyle söyleyeyim. E, tasarım, teknoloji ve sanat alanlarında e, değer taşıyan bir üründür. Ve bir oyun e, hem sanatsal içerik, içerik içerir, hem teknolojik içerik içerir ki zaten biraz biraz sonra da oyun tasarlama ve geliştirmenin alt alanlarına e, gireceğim. E, burada gördüğünüz gibi tasarım, evet <laughs> geçmemiz lazım burada.
E, oyun yapılırken birçok farklı rol vardır ve hani bir oyun yapılırken gerçekten çok fazla alanda insan, e, çalışır ve emek harcar. E, bunlardan bazıları oyun tasarımı, oyun yazarı, oyun programı, müzisyen. E, burada ana olarak gözüküyor ama çok çok daha fazla alt alan var. E, ben çok çok fazla daha alan var, alt alan var ve gerçekten, e, oyun nedir kısmında oyun hani bize zevk verir, bize nasıl desem, e, eğlendirir. Aynı zamanda, e, estetik bir ürünü tüketmiş oluruz. E, ve burada oyun rol alt rollerinden şundan bahsedeceğim. E, ben bir çizer olarak kulübe katıldım. Çizer derken deftere, yani bildiğiniz normal karalamalar yapıyordum. E, ve sonra dedim ki hadi ben bu kulübe gireyim. Ve, e, şu anda, e, üç D Art'ın mesela çok fazla alt alanı olduğunu keşfettim ve, e, konsept tasarımına ilgi duyuyorum. Burada da, e, gerçekten çok çok fazla alanda kendinizi geliştirebileceğiniz, e, bir ortam sağlamaya çalışıyoruz. E, o şekilde yani ilgilendiğiniz her alanda, e, kendinize yer bulabilirsiniz. Bunu söylemek istedim. Teşekkür ederim.
Bu arada az önceki şey için geçmene gerek, gelmene gerek yok ya. Ya konuşamadım. Gel, gelmene gerek yok da şey diyeceğim. Hani hep böyle üç D sanat, üç D objeler falan, hani hep böyle daha dijital oyunlar için kavramlar kullanıyoruz. Ama oyun tasarım ve geliştirme kulübü olarak sadece dijital oyunlar üzerine çalışmıyoruz. Yani sırf ona bağlı kalmıyoruz diyeyim. Hani kutu oyunu tasarlamak isterseniz, kart oyunu tasarlamak isterseniz de onlara da gayet açığız. Geçen hafta hatta bir tane arkadaş böyle yani Monopoly'e benzer bir oyun yapmıştı mesela. Yani her türlü oyunu açığız dediğim gibi. Şimdi sizlerden neler bekliyoruz? Öncelikle samimi ve arkadaş canlısı bir ortam için, yani samimi ve arkadaş canlısı olmanızı istiyoruz. Ee, bunun için çok bir şey yapmanıza gerek yok. Gayet hani samimi, <laughs> aynı kelimeleri kullanıyorum. Yani kendiniz olmanız yeterli. İşte mesela özellikle şeyde haftalık toplantılarımızdan sonra böyle e, biraz işte gidip boş yapmak için mi diyeyim, böyle küçük ev falan gidip sohbet ediyoruz. Özellikle kulübü ısınmanız için oraya gelebilirsiniz. Ee, ondan sonra kaliteli, yapıcı ve geliştirici eleştiriler ve tartışmalar. Biz eleştiriyi seven bir kulübüz. Ya ben de bu arada eleştiriye bayılırım. Hani mesela ne bileyim bu toplantıdan sonra gelip bana mesela Emir çok kekeliyorsun, işte kelimeleri söyleyemiyorsun, bir skip yok, onu ezberle gel falan deseniz yani alınmam hoşuma gider. Ee, ve hani <laughs> bütün kulüpte de bunu isteriz. Ee, ya bunları aynı zamanda almanızı da isteriz aynı şekilde. Hani eleştiride bence hiç çekinmeyin. Çekiniyorsanız tabii gelip suratınıza aa çok kötüsünüz ya da ne bileyim abi bunu böyle yap diye şeyler yapmayız. Onu önce sorarız. Ama eleştiri kesinlikle insanların çok hızlı daha hızlı geliştiğini gösteriyor diye düşünüyorum.
Ona geçelim. Birbirimizden öğrendiğimiz ve birbirimize öğrettiğimiz bir e- ekosistem. Bu zaten birazdan daha da detaylı bahsedeceğiz en, en sonda. Bu da özetle şey oluyor böyle. Hani herhangi bir şey yaptığımızda, hani eleştirilerdeki gibi. Hani siz bir şey ortaya sunduğunuzda insanlar gelip mesela sizi eleştirip sizi geliştirecek. Siz de aynı zamanda başka insanların e, çalışmalarını gördükten sonra onları e, eleştirerek onları geliştirebilirsiniz.
Yani bu topluluğumuzun en önemli parçalarından biri öyle söyleyebilirim.
Aynen. Şimdi gelelim etkinliklerimize. Öncelikle haftalık etkinliklerimizden bahsedeceğim. Ee, ilki haftalık toplantı. <laughs> İlk önce haftalık toplantılarımızda yaptığımız şey de şöyle oluyor. Ee, genel olarak Perşembe günleri saat, saat altı buçukta E B'de buluşuyoruz. Burada işte haftalık gündemlerimizden bahsediyoruz. Ee, bu gündemlerin üzerine tartışıp sohbet ediyoruz. Hani oyun geliştirmekten çok bu daha kulübümüzle alakalı bir etkinlik. Mesela geçen hafta e, toplanıp kulüpler içerisinde ne yapacağımızı konuştuk kulüpçe. İşte kim istedi işte bu oyun alanlarını gösteren bir pankart yapın, kitap ayrıcı hazırlayın dediler. Ee, e, biz devam edecek miyiz? Tamam. Evet, şu an ekranımız... <laughs> Dur dur geri gel. Aa.
Şey diyen falan oldu. Tanışma toplantısında Squid Game oynayın diyen oldu. Bunu yapmadık arkadaşlar.
Evet. Evet, gelelim e, konsept akşamlarına. Konsept akşamları da e, cumartesi günleri gerçekleşiyor. Bu online etkinliğimiz bu arada. E, bu online etkinlikte her hafta size birer tane gördüğünüz üzere e, konsept tasarımları veriyoruz. Bu konsept tasarımlarından da siz etkilenerek böyle bütün sanatçılar kendi işlerini ortaya koyuyorlar. Hani bu sırf demek değildir hani resim yapıyoruz ya da e, nasıl diyeyim e, üç D modellemeler yapıyoruz. Mesela hani yazar arkadaşlarımız gelip biraz script yazıyorlar ya da müzisyen arkadaşlarımız biraz müzik besteleyip bunları sonra SoundCloud hesabımıza koyuyorlar. SoundCloud hesabımızdan da o çıkan ürünleri dinleyebilirsiniz. Ondan sonra geliştirici buluşmalarımız var. Geliştirici buluşmaları da normalde haftalık olarak toplanıp e, oyun geliştirdiğimiz bir etkinlikte. Herkes yine farklı projelerde olsa bile toplanıp aynı anda işte bir tarafta birisi çizim yapıyor, bir tarafta kodlama yapıyor. Ancak haftalar geçtikçe bu etkinlik şeye bile dönmeye başladı. İşte insanlar birbirine yaptıkları şeyi gösterme, göstere göstere artık insanlar buraya e, kendi oyun geliştirdikleri oyunları getiriyorlar ve hani toplanıp bunu onları oynayıp onları yorumluyoruz. Bu şekilde normalde playtesting falan, yani nasıl diyeyim, oyunlarını test etmek için işte başkalarını bulmak yerine hani kulüp kendi kulüpte kendi aramızda bir güzel bir şekilde yorumlayabiliyoruz. Kulüpte de zaten her alanda çalışan insanlar olduğu için hani her taraftan yorumlar gelebiliyor. Evet şimdi.
Ee, bu arada konsept akşamlarıyla geliştirici buluşmaları etkinliklerimiz cumartesi, cumartesi pazar Discord'da oluyor. Discord serverımıza katılmak isterseniz de. Ee, internet sitemizde link olması lazım. Bir sıkıntı olmadıysa. Tamam, ufak bir sıkıntı olmuş ama onun duyurusunu paylaşacağız. Zaten çoğunuz e, tanışma toplantısı grubuna girmişsinizdir sanırım WhatsApp. E, o şekilde. Şimdi gelelim sektör konuşmalarına. Yani Ben tamam. Ee, sektör konuşmalarında oyun geliştirme ve tasarlama sektöründen, yani bu endüstride olan e, insanlarla, profesyonel insanlarla iletişime geçiyoruz. Diyoruz ki e, gelin bizimle deneyimlerinizi paylaşın. Biz de sizden bir şeyler öğrenelim. O şekilde bu çerçevede e, insanlar çağırıyoruz, konuk ediyoruz ve sizlerle buluşturuyoruz. Amacımız bu. E, ve aynı zamanda sorularınızı da so- yani sor- sormak istediğiniz sorular varsa da onları da sorarak çok rahat cevap alabiliyorsunuz. Soru cevaplar da oluyor. Ee, gelelim atölyelere. Atölyelerde e, bu kulübün verdiği en güzel şeylerden biri, <laughs> etkinliklerden biri diyebilirim. Çünkü ya eğitim, direkt eğitim veriyoruz, öyle söyleyeyim. E, atölyelerde e, sizin de talepleriniz doğrultusunda oyun geliştirme alt alanlarında e, eğitimciler, eğitmenler çağırıyoruz ve onlardan e, eğitim almanızı sağlıyoruz. O şekilde söyleyebiliriz ve e, geçmiş atölyelerimiz YouTube kanalımızda var. Merak ederseniz gidip bakabilirsiniz. O şekilde. Ha, o, doğru, çok haklısın. Ona gelmedim. E, şimdi bundan sonraki atölyelerimizin bir kısmı yüz yüze olacak. Bir kısmı da online olacak. Ya bu birazcık eğitmene bağlı. Hani eğitmenin tercihine bağlı olarak bu şekilde düzenleyeceğiz. E, ve ha, duyuru geçeceğiz onlara ve bu hafta sonu da üç atölyemiz var. Ee, modelleme hakkındaydı birisi, yanlış hatırlamıyorsam.
Modelleme, pixel art.
Modelleme, pixel art yazmış mıydı belki? Ya modelleme ve pixel art var, yanlış hatırlamıyorsam Unity atölyesi de var. Ha, yazmış buraya, tamam. Cumartesi modelleme, e, pazar e, iki D Digital Art. Ondan sonra bir sonraki cumartesi oyun tasarımı ve pixel art. E, bir sonraki pazarda F L Studio ve Unity'ye giriş atölyeleri olacak. İlginizi çekerse bunların formları da paylaşılıyor. Game Jam'ler. Ee, Game Jam'in ne olduğunu açıklayayım önce, bilmeyenleriniz varsa diye. Game Jam'de belli bir sürede, ki bu genelde iki gün oluyor, İnsanlarla ekipleşiyorsunuz. İşte neyle ilgileniyorsanız, e, hiçbir şeyle ilgileniyor olmanıza da, da çok fazla gerek yok ama hani ne yapabilecekseniz o alanda, e, o rolde e, insanlarla ekipleşiyorsunuz. Daha sonrasında beraber ver, bizim verdiğimiz tema üzerinde bir oyun çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bu bir yarışma değil ve hani oyunu bitirmek gibi bir zorunluluğunuz da yok. Amacım yani burada bu etkinlikteki amaç iki gün, yani bu sınırlı süre içerisinde sizin kendinizi zorlayıp bir şeyler çıkarabiliyor olmanız ve bir oyun yapabiliyor olmanız ki bu gerçekten çok yararlı bir etkinlik. Özellikle yeni geliyorsanız, çünkü e, oyun geliştirme süreci hak, e, hakkında bir fikriniz yoksa direkt bu etkinlik sayesinde oyun geliştirme sürecinin nasıl işlediğini görebiliyorsunuz. Hani aa, gerçekten oyun çıkarabiliyoruz da oluyor. Ben çok şaşırmıştım. O yüzden gelmenizi tavsiye ederim.
Buradan sana vereyim.
Evet. Şimdi sizden ne bekliyoruzdan başlayacağım. Ee, ilk, ilk slayta geçsene. Öncelikle istekli ve hevesli olmanızı. Ee, <laughs> ya da hadi üçünü aynı anda okuyayım, sonra hepsini aynı anda açıklayayım. Açık fikirli ve saygılı olmanızı ve paylaşımcı olarak topluluğunuzda geliştirmenizi. Tamam, e, aynen. E, burada direkt şeyden konuşmaya gireceğim. E, bu kulüpte en çok ihtiyacınız olan şey istek olacak. Çünkü hani herhangi bir şeyde bir alanda bilgili olmanıza ya daha çok da nasıl diyeyim her şeyi yapabiliyor olmanıza gerek yok. Önemli te-, tek, önemli olan tek şey bu alana ilgi duymanız, istekli olmanız. Yani mesela hani üç D art'la ilgileniyorsunuz, hayatınızda daha önce elinize kalem almamışsınızdır. Ama bunu istekli olduğunuz sürece siz gelirsiniz, atölyelere de katılırsınız, konsept akşamlarına da katılırsınız, onun arkasından Game Jam'e de katılırsınız. Ve bunlara katılacak kendinizi geliştireceksiniz. Ve şey de bahsedeyim, sizden kesinlikle hani her diğer zaten üç G falan söyledim. Hiçbir şekilde herhangi bir alanda gelişiminizi ve <laughs> gelişiminizi <laughs> pardon, herhangi bir alanda profesyonel olmanızı beklemiyoruz. Dediğimiz gibi hiçbir etkinliğimiz zaten pro, şey değil, yani profesyonel yarışmalar ya da o tarz değiller. Hepsi genelde başlangıç seviyesine hitap ediyor. Bu atölyelerimiz olsun, e, Game Jam'ler zaten, e, belli bir seviye olmayan ekip, e, kendi güzel oyununu yapıyor. E, aynen. <laughs> Aç. Geç geç. Üç tane dur. Ha şey diyeceğim. E, bu da paylaşımcı olurken aynı şey diyeceğim. Hani bu atölyelere başlangıç seviyesine katılarak hani yavaş yavaş kendinizi hani alanlarda ilerleteceksiniz. Ondan sonra Game Jam'lerde iyice bunu pratik ettikten sonra zaten ilgi duyduğunuz için kendi kendinize araştırmaya başlayıp hani o alanda o zaman profesyonellemeye başlayacaksınız. Bu sayede de bundan sonra da siz gelip bize yardım etmeye başlayacaksınız. Hani atölyelerimizi veren çoğu arkadaşımız hani kulüpte böyle sıfırdan başlayıp sonra kendini geliştiren arkadaşlarımız. Daha sonra girip kendileri atölye vermek istiyorlar. Onlar kendi atölyelerini düzenliyorlar. Bazen kendi sektörden de insanlar çağırıyoruz atölyelerimiz için onlar eğitim versin diye. Ama çoğunluğu genelde kendi kulübümüzde insanlar oluyor. Hani sizden de beklentimiz bu. Hani gelin kendinizi geliştirin, sonra bizi geliştirin.
Topluluktan, topluluktan faydalanarak kendinizi geliştirmeniz. Şimdi e, bu kulübün en büyük artısı, bu kulübe giriyorsunuz. Bu kulüpte e, hiçbir şey hakkında fikri olmayan insanlar var. Sektörden insanlar var, profesyonel insanlar var. Ve siz, e, yap, ekleme yapayım. Ve ek olarak oyun geliştiren insanlar var, e, takımlar var. Siz bu insanlarla beraber etkinliklere katılıyorsunuz ve bu insanlardan illaki bir şeyler görüyorsunuz. E, onu söyleyeyim ve e, böyle bir ortam içerisinde sizin gelişmemeniz mümkün olmuyor. Ya bir şeyle, yani hiçbir şey yapmasanız bile bir şeyler öğreniyorsunuz. Ama tabii ki çalışmanız gerekiyor. Ee, bolca iletişim kurmanızı ve aktif olmanızı. İşte bu da dediğim sebepten önemli. Siz ne kadar fazla insanlarla iletişim içinde olursanız o kadar şey öğreniyorsunuz o insanlardan.
Ve son olarak aramıza hoş geldiniz. Ee, burada <laughs> burada e, sosyal medya hesaplarımız ve internet sitemiz var. İnternet sitemizde her şeye ulaşabilirsiniz. O şekilde. Başka diyecek bir şeyim yok. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi,
Evet, sorulara geçelim değil mi?
evet, öncelikle bir şey diyebilir miyim bunlardan?
Tabii.
Çok karman çorman konuştum bu arada bazı yerlerde. O, o konuda özür dilerim. Ee, bunu söylemek istemiştim. Teşekkürler.
Evet, bu da hani şu nasıl diyeyim, iki günlük kulüpler cidden insanı çok yoruyormuş. Hani ben hayatımda ilk kez kulüpler hani bu da ya şey yani nasıl diyeyim, tanıtım kısmında yer aldım. Yani bayağı <laughs> yorucuydu. Onun öncesinde hazırlık falan da vardı. O yüzden hep bazı kelimeler takılmada falan nefes almakta zorlandığım oldu. Kusura bakmayın tekrardan. Ee, şimdi sorular kısmına geçelim isterseniz.
Hı hı.
Ee, hani istediğiniz gibi soru sorabilirsiniz. Çekinmeyin her alanda. Tabii.
Şimdi bu bir proje takımı oluşturup bir oyun yapıyoruz dediniz ya. Yani oyun üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Peki bu oyun bittikten sonra bunu bir yerde yayınlıyor musunuz?
Game Jam'lerden bahsediyorsun değil mi?
Evet. Ee,
Game Jam'ler ya da diğerleri.
anladım. Ee, şöyle ben, ben mi açıklayayım? Tamam. Ee, öncelikle hani şey biz kulüpte genelde insan dediğimiz geliştirmeye çalışıyoruz. Yani ilk adımlarını atmakta yardımcı olmaya çalışıyoruz. Game Jam etkinliklerimizde hep ilk yani şunu diyeyim, pardon şöyle başlayayım. Ee, biz hani hadi bir ekip kuralım, bir oyun geliştirelim tarzı herhangi bir şey yapmıyoruz. Hani ekipler daha çok şey oluyor. Kendi aramızda kuruluyor. Hani mesela ilk dönem biz böyle bakmıştık birkaç arkadaş hoşumuza gitti işte çizer vardı, koder vardı, hadi oyun yapalım demiştik. Böyle bir oyun geliştirdik. Mesela Gist'e katılmış. Gist'te Gaming İstanbul diye bir e, şenlik mi denir? <laughs> Bilemedim.
Etkinlik.
Etkinlik var. E, onda mesela standımız olmuştu. E, onun için daha çok hani kendi aranızda yapmaya teşvik ediyoruz. Game Jam'lerde ise zaten etkinlik oyun yapmak üzere olduğu için en başta böyle sunumdan sonra bir tanışma faslı oluyor. Bu tanışma faslında herkes kendini tanıtıp yine bir ekipleşme oluyor. O ekipler kendi oyunlarını çıkardıktan sonra genelde itch nokta io sayfalarına yüklüyorlar. Ee, daha sonra yani düz söyleyeyim kimse devam etmiyor. Hani ilk günlük proje olduğu için zaten herkes böyle tak diye yapıp diye bitiyor. Zaten küçük bir şey yapmaya çalışıyorlar. Ama kimi fikirler çok hoşuna gidiyor insanlar ve onlar üstüne e, hani Game Jam üstüne devam ediyorlar. Onlar da işte bazen kimisi iyice devam ettirip Google Play'e yayıyor, kimisi Steam'e çıkartıyor. Onlar işte ekibe kalmış oluyor. Ve buradan Game Jam deyip geçmeyeyim mesela bu hani e, Hollow Knight'ı biliyor musunuz bilmiyorum. Çok ünlü ünlü oyunlardan biri o da mesela şey hani ilk başta böyle Game Jam'da ekip bir, kendilerini nasıl çalışıyorlar diye görmek için Game Jam'e katılıp böyle Hungry Knight diye bir oyun yapmışlardı mesela. Sonra onun karakteri Hollow Knight karakterine falan döndü. Öyle.
Alayım mı?
Tabii.
Ya şöyle, biz bir topluluğuz. Yani biz bir takım değiliz. O T G adı altında herhangi bir şekilde takım, grup bir şey yapmıyoruz genel olarak. Ee, hani diğer topluluklarla iletişime geçtiğimizde sadece e, bazen etkinliklerimiz oluyor. Ama bizim amacımız size daha çok böyle kendinizi geliştirebileceğiniz bir ortam sağlamak. Zaten e, oyun tasarlama ve geliştirmenin çoğu alt dalı hani eğitimler, Eğitimler dışında sizin kendinizi geliştirmenize bağlı bir şey. Yani siz ne kadar kendinizi geliştirmek için aynı burada dediğimiz gibi istekli olup kaynak ararsanız ve o kaynakları doğru kullanırsanız o şekilde gelişiyorsunuz. Biz de o yüzden e, bu topluluğa fayda sağlamayı amaçlıyoruz genel olarak. O şekilde.
Game Jam'de hiç ön hazırlık falan yapılıyor mu? Mesela hani ben bir oyun tasarlayacağım, P N G'leri önceden hazırlayıp geliyorum, yoksa P N G'leri de mi Game Jam'de hazırlamam gerekiyor?
E, her şeyi Game Jam'da hazırlıyorsun. Yani bir şöyle oluyor. İnsanlar işte toplanıyor, e, ekipleşiyorlar. Pardon, toplanıyorlar. E, sonra biz size bir açılış sunumu yapıyoruz. Bu sunumda size temayı veriyoruz. Siz temaya göre içerik üretmeye başlıyorsunuz. O şekilde gerçekleşiyor.
Tabii.
Evet.
Sizin oyunda bir havuz meselesi vardı ama şey, onu bir <laughs> anlatabilir misiniz?
Ha.
Evet, havuz meselesi.
Galiba bilgi havuzu, kaynak havuzu.
Ha, kaynak havuzu mu?
Ha, kaynak havuzu projesi. Tamam. Şimdi öncelikle oyun hakkında e, oyunumuz var bu arada. Onun hakkında, ondan birazdan soru cevaptan sonra bahsedeceğiz. E, O T G'nin Kaynak Havuzu diye bir projesi var. Şu an hala devam ediyor. Daha tamamlanmadı. Bu projede e, ilgilenen çoğu alt dalla alakalı kaynaklar bulup e, bunu bir havuz şeklinde toplamayı amaçlıyoruz. E, bittiğinde gerçekten herkese çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Hani ne hakkında kaynak isterseniz bulabileceğiniz bir yer olması açısından ve kaliteli kaynaklar tabii ki. O şekilde. Kaynak havuzu projesi o. Evet.
Diğer havuzu merak etmedim mi?
Diyor havuzu da merak ettim de o herhalde arada
Evet.
Bir de yavaş.
bir şaka herhalde.
Hı, hadi yavaş mı konuşuyorum? Şaka mı acaba? <laughs> Diyelim.
Havuzunuz mu var?
Hayır, henüz değil. <laughs> Evet, bu şey işte nasıl diyeyim, geçen dönemki sanırım şey işte başkanlık seçimlerinde şey böyle vaatlerimizden bir şeydi. O T G havuz yaptıracağız. Bekleyin. Evet, teşekkürler. Onun arkada muhabbet dönüyor ondan dolayı. Evet. Tabii. E, atölye birazdan e, sanırım duyurular atacağız. Onlar işte bir tane form var. O formu doldurmanız yeterli oluyor.
Evet, Google Forms'tan paylaşıyoruz. O şekilde form dolduruyorsunuz.
Hı hı.
O kadar.
Evet, bu, bu da atölyeler ve game jam'ler de genelde bir kontenjan olmak zorunda oluyor. Bu hani formu doldurduktan sonra biz işte atıyorum mesela etkinlik cumartesi ise cuma günü size ya da perşembe günü duruma göre mail atıyoruz onaylanıp onaylanmadığını. Çoğu zaman onaylanıyor. Şimdiye kadar sadece bir iki etkinliğimize böyle tamamen taştı. O durumda zaten yani maillerden bilgilenirsiniz tekrardan.
Ee, ve şey bu arada atölyelerde, Game Jam'lerde genel olarak e, genel, genel olarak bu tarz etkinliklerimizde herhangi bir Game Jam'leri bilmiyorum. Atölyeler için herhangi bir ücret talep etmiyoruz.
Evet, hiçbir etkinliğimiz burada ücretli olmuyor. Zaten ücretli yapamıyoruz istesek de. Ama zaten yapmayı da tercih etmiyoruz. Yani bilmiyorum, standta konuştuklarımda bazen hani şey dedim zaten, hani bu atölyenin en iyi kısmı hani böyle Udemy'de kurs alma insan şey oluyor ya, bir tedirgin olarak kur, şey devam edecek miyim etmeyecek miyim diye. Hani atölyeler bedava oluyor. Geliyorsun, ilgin olup olmadığını görüp hani devam edebiliyorsun ya da etmiyorsun. Tamamen size kalmış o durumda.
Evet, bu arada soru cevaptayız arkadaşlar. Hani şey, gitmek isteyenler bence şimdi şey yapabilir. E, yavaş yavaş çıkabilirsiniz konsere yetişmek isteyenler. O yüzden erken alındık. Yani sıkıntı olmaz, ayıp olmaz benim için. Onu da söyleyeyim.
Başka sorunuz var mı herhangi bir şey?
Tabii.
O T G kaç senedir aktif bir
E, altıncı senemizdeyiz. Hı hı. Evet. Bir çekim oldu.
Evet.
Tabii.
Kulüpler veya işte kulüplerden oluşmuş bir e, çıkan oyun var mı şu an?
E, şu an internet sitemizde hani bizden çıkmış oyunlar tarzı bir sayfamız var. Oradan daha önceki işte kendi adına ekip olmuş arkadaşlarımız var. Oyunlarını bulabilirsiniz. Onun için <laughs> evet.
Overkill. Overkill'e bakabilirsiniz.
Evet, şovluk. Ee, onun dışında itch nokta io sayfalarımız var. Onları ama herhangi şeye, siteye eklesek güzel olur aslında.
Onlarda e, Cem, Cem oyunlarımız var yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, kırk sekiz saatte çıkardığımız oyunlarını. Onlar da her bir itch nokta io'da hala duruyor. Onların linklerini ama siteye koymadık, koyabiliriz. Ee, sıkıntı değil.
Sıkıntı değil.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Aynen. Başka soru var mı? Hı?
Ee,
El, kalp, eller hareket ediyor ama ben çok anlıyorum. Heh, tabii.
soru sor.
Tabii tabii. İstediğin kadar sor ya.
Evet, istediğin kadar sor.
Şey merak ediyorum, böyle bir grup oluştu diyelim ve soruyu böyle düşünüyorum ve kısacası şunu demek istiyorum.
Hı hı.
Ben e, sadece bir yöne odaklanıp o yönde çalışabiliyor muyum yoksa hani şey mesela ben atıyorum kodlama yapıyorum.
Tabii ki de. Hı hı.
Aynı zamanda iki D art'ta yapmam gerekiyor ya da bir taraftan modelleme, yani böyle daha çok full stack gibi mi yoksa herkes kendi e, bölümüne odaklanıp mı?
Şey, fark etmez. Hı?
Ya şöyle, e, genel olarak hani kulüpte sen kendin bir yolda ilerliyorsun ve kendini geliştiriyorsun. Yani kendi, kulüp senin kendi geliştirmen için bir ortam sadece. Öyle hani sen ne istersen yapabilirsin, öyle bir şey yok. Game Jam, Game Jam'ler için mi sormuş?
Hayır, genel olarak dur. Alayım direkt. Ya şimdi şöyle, e, bu da nasıl istersen o yönde gelişebilirsin. Hani zaten burada saymadığımız bir sürü alanlar, pazarlama alanı var mesela. Hani sırf oyunun reklamlarına bile hani ilgilenip onu devam edebilirsin. Hani çok da güzel olur. Ama hani mesela hepsini yapacağım ben deyip böyle mesela öyle bir şeye girişmek istersen tabii destek oluruz. Ya bu tamamen sana kalmış bir şey. Ben mesela hani üç D alanda daha çok ilgilendim. Hani millet bazen böyle programlama şeyleri soruyor, hangisini kullanayım falan diye. Ama mesela programlama ilgimi çekmediği için hani kullanmıyorum. Hani ne kadar hani millet şey zannediyor, oyun tasarım ve geliştirme özellikle hep böyle kod üstüne geldiğinde.
O biraz sana kalmış neler yapmak istediğine bağlı olarak. Ve yani zaten dediğimiz gibi hani bu etkileşimin, iletişimin en önemli yanı o. Hani burada insanlarla tanıştıkça, insanlarla işte daha arkadaş oldukça onlara ekip kurasını da geliyor. Ee, o yüzden mesela hani haftalık toplantılardan sonra mesela dediğim gibi hani bu işte sohbet etmek için bir yerlere gidip oturduğumuzda mesela hani insana daha sosyal daha böyle arkadaş olabilirsin. Hani kaynaşman kolaylaşır ve aynı zamanda insan bulman da kolaylaşır kendi ekibin için. Hani mesela konuşurken adam der ki aha işte ben programlamacıyım ama işte ne bileyim çizim yapacak arkadaşım yok der. Sen çizim yapıyor olursun. Hadi bir şeyler yapalım falan derken işte bir anda bakmışsın kendi proje yaparken buluyorsun. Ya olmayacak şeyler değil. İyi. Tabii.
Game Jam'lerdeki ekipleri biz mi kuruyoruz yoksa ama oluyor mu rastgele mi?
Çok pardon, duyamadım pardon.
Game Jam'lerdeki ekipler rastgele mi kuruyor yoksa biz mezun hazır ekipler mi?
Ee, istersen hazır ekipte de gelebilirsin ama hani nasıl tavsiye olarak orada kurulmasını daha çok tercih ediyoruz. O dediğimiz gibi hani böyle bir sunum yapıyoruz ufaktan Game Jam'lere. Nasıl sürecin, süreçten falan bahsediyoruz. O sürecin arkasından da böyle tanışma faslı oluyor. Herkes işte hangi alanlardan çalıştığından ve ne yapmak istediğinden bahsediyor. Onun arkasından işte herkes orada duruyor işte. Herkes birbiriyle konuşup böyle ekipleşmeler oluyor. Orada biz de tabii şey yardımcı oluyoruz. Böyle ekip bulamayan arkadaşlarımıza falan gidip böyle e, tavsiye ediyoruz. Yani mesela şu takım mesela üç D artist yok, sen olmak ister misin? E, gibisinden. Öyle.
Konser günü yapmamalıyız.
Evet. <laughs> Konser olduğunda çok sonra öğrendik.
Soru mu?
Merhaba.
Evet. Bundan sonra
Bundan sonra sayıya bağlı olarak yani küçük ev ya da nasıl mede falan gitmek istiyorum.
bir saniye oyunu göstermeyecek miyiz? Oyunu göstereceğiz.
Aa, yapalım.
Arkadaşlar bugün için oyun yaptık. Bunu alın terim olduğu için çok göstermek istiyorum.
Evet. Oyun yüklü mü bu arada Umut bizde? E, süper. Bir dakika, daha fazla soru var mı bu arada? Daha fazla sorumuz var mı? Ha, tabii. Efendim? İyi mi?
İndi, indi.
Indie. Indie oyunlarımız bir dakika. Google Play'e First, First Light miydi? First Light Soul ha Soulcraft diye bir ekip var.
Soul, Soul, Soulcraft'ın ekibi var.
Onların Google Play'de birkaç oyunu var. Ee, onun dışında indie oyun olarak yani Steam'e oyun çıkarmak değil mi henüz sanırım?
Ya topluluğumuz çok geniş olduğu için şu an çok emin olmamak.
Evet. Ya indie oyun tası daha önce çıkaran arkadaşlarımızın geldiği oldu ama hani nasıl diyeyim, burada kurulup bir ekibin daha Steam'e oyun çıkardığını hatırlamıyorum. Ama zaten çoğumuz indie oyunlar üstüne çalışıyoruz. Yani zaten şeyde de çok fazla var, nasıl diyeyim, özellikle Game Jam'larda zaten hani indie oyun tarzına yakın şeyler var ama küçük projeler. Hiçbirini büyük bir yerlere çıkarmadık Steam gibi. Ama yani çıkmayacağı anlamına da gelmiyor.
Evet.
Dediğimiz gibi daha altı senelik bir kulübüz.
Geliştirmekte olan çok fazla şey var, proje var.
Evet, birbirimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Mesela Deniz'in bahsettiği gibi mesela Overkill diye bir projesi var bir arkadaşımızın. Şu an hem kulüp yoğunluğundan hem de okul yoğunluğundan çok devam edemiyor. Ama eminim ki mesela hani şey işte ne denir ona? Yazın devam ettiğinde mesela çıkarabilecek bir duruma getirebilir ve Steam'e de çıkaracak. Şimdi.
Başka var mı?
Başka soru var mı?
Bu arada şunu, şunu da göstermek istiyorum. Bu şapkası gözüküyor mu bilmiyorum ama gözükmüyor değil mi?
Yok.
Bu bir arkadaşımızın yaptığı pixel art. Ee, O T G adam olarak.
İyi, oyunu yayını çekecek miyiz?
Oyunu yayını kapatabiliriz sanırım.
Yayını kapatabiliriz ya. Yayını kapatabiliriz daha fazla. Daha fazla soru yok değil mi?
Belki soracaklar.
Çekinmeyin. Aa doğru. Lütfen. <laughs>
<laughs> Lütfen sorun. Aklınızda bir şey kalmasın.
Evet. Efendim? Ha, yayını kapatıyorum arkadaşlar. Çok görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Yay. <laughs>